Merhaba arkadaşlar, 39 günde TYT kampında köklü sayılarla ilgili mükemmel sorularımız var. Konuları bitirmiştik. Videolarını izledikten sonra soru çözümlerine bakıyorsunuz. Ne ile? 39 günde TYT matematik kampı kitabımız veya videonun altında bulunan soruların PDF'lerini indirerek beraber çözebiliriz ve hiç beklemeden ilk soruyla başlıyorum. Birinci soru arkadaşlar. Karekök 0,64 eksi 0,25 bölü 0,03 işleminin sonucu nedir? Şimdi arkadaşlar 0,64'ü ben kökün içerisinde 64 bölü 100 olarak yazabilirim. Artı eksi diğeri nedir? Kökün içerisinde 25 bölü 100 bölü 0,03. Şimdi 64 dışarıya ne diye çıkar? 8. 100 dışarıya 10. Aslında bu 0,8. Artık soru çöze çöze 0,64'ün 64'ün 8 çıktığını bileceksiniz. 0,064'te 0,8 çıktığını bileceğiz. Eksi 25 dışarıya 5, %10 bölü 0,03. Buradan arkadaşlar 8 bölü 10'dan 5 bölü 10'u çıkartırsak 3 bölü 10. 0,03'te 3 bölü 100 demektir. Buradan da bakın 3 bölü 10 çarpı 100 bölü 3'ten. Bakın 3'ler sadeleşti, 10'lar sadeleşti. Sonucumuz nedir? 10'dur. Doğru cevabımız Edirne diyoruz. Geldik ikinci sorumuza. 4 çarpı 1 eksi 0,75 artı 5 çarpı 1 eksi 0,64 eksi 3 tane 1 artı 0,7 devirli sayı. Arkadaşlar şuradaki işlemi hemen 1'den 0,75'i çıkartırsak 0,25, 1'den 0,36'yı çıkartırsak 0,64, 1'den 7. Peki 7 nedir arkadaşlar? Hemen bunu yanında yazalım. 1 artı devirli sayılarda 7 bölü 9 diye yazıyorduk. 9 kere 1 9, 7 daha. Bu da ne yaptı? 16 bölü 9. O zaman şuradaki kökün içindeki işlemde 16 bölü 9. Bakın sorunun üstünde değiştirdim. Şimdi 4 çarpı 0,25 artı 5 çarpı kök içerisinde 0,64 eksi 3 tane kök içerisinde 16 bölü 9. 0,25 dışarıya ne diye çıkıyordu? 25 bölü 100 yani 5 bölü 10'dan 0,5'tir arkadaşlar. Bu ise 0,6'dır. Hemen 4 ile çarpıyorum. 4 kere 0,5 2,0 artı 5 kere 0,6 3,0 eksi 3 çarpı. Peki bu dışarı nereye çıkar? 16 dışarıya 4, 9 da dışarıya 3 çıkar. O zaman 3 çarpı 4 bölü 3'ten. Buradan arkadaşlar 2 artı 3 eksi, bakın 3'leri sadeleştirdim 4'ten. Cevabımız ne? 5 eksi 4'ten 1 olarak buluruz Edirne seçeneği. Geldik 3. soruya arkadaşlar. Karekök içerisinde 2 eksi kök 5'in karesi artı kök 20 eksi kök 5. Köklü sayılarda toplama çıkarma. Ama burada dikkat edersek ilk önce kare kökü götürür. Bu dışarıya ne diye çıkıyordu? Mutlak 2 eksi kök 5 Artı kök 20 neyle neyin çarpımı? 4 ile 5'in çarpımı. 45 de 9 ile 5'in çarpımı. O halde 2 kök 5. 5 içeride kaldı. Eksi 9 da dışarıya 3 çıktı. 3 kök 5. Şimdi arkadaşlar 2 mi büyük kök 5 mi büyük? Mutlaktan çıkarmam lazım. Ve ben biliyorum ki kareköklü sayılarda içerisi negatif olamaz. Derecesi çift olduğu için. 2 kök 5. Kök 5 arkadaşlar kök 4'ten daha büyük bir sayıdır. Bu da 2 küsuratlı bir sayı. 2.1 bile olsa 2'den çıkardığım zaman burası negatif. Demek ki bu ifade dışarıya önüne eksi alarak ya da gördüğümüzün tersini yazarak çıkaracağız. Eksi 2 artı kök 5 artı 2 kök 5 eksi 3 kök 5. Buradan eksi 2 kök 5 artı 2 kök 5 3 kök 5 eksi 3 kök 5. Dikkat ederseniz artı 3 kök 5 eksi 3 kök 5 birbirini götürdü. Eksi 2 kaldı. Doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Eksi 2 Ceyhan seçeneği. Dördüncü sorumuza baktığımız zaman yine kökten çıkarma sorusu. X'in sıfırdan küçük olduğunu biliyorum ben. O zaman karekök x, bakın kareler gitti. Küpler gitti. Kökün içerisinde dörtler gitti. Ve şuradaki ifadede neyin açılımı? X kare eksi 2x artı 1. Bu da sevgili arkadaşlar x eksi 1'in karesidir. Ve karekök şeklinde yazdığımda bu da aynı şekilde kökler gider. Ama ben biliyorum ki çift derecelerde birbirini götürdüğü zaman kuvvet kökü mutlak x diye çıkar. Mutlak x eksi. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar derecesi tek olduğu için kendisine çıkacak. Direkt x diye çıkacak. X artı. Buradaki ifadede mutlak x diye çıkar. Mutlak eksi x artı x eksi. Kare kareyi götürdü. Mutlak x eksi 1 çıktı. Mutlak x eksi 1 artı 1. Şimdi bakın derecesi çift olanlar mutlak çıkar. Tek olanlar aynen çıkar. Şimdi x'imizin bizim değeri verilmiş. Bakın negatif bir sayı. O halde bu negatif. Buraya bakıyorum. Sadece köklerin içerisini inceliyorum. Eksi negatif. Eksiyle çarptım. Burası pozitiftir. X'imiz negatif. Eksi 1'den çıkardığımız zaman negatiftir. Kuralımız neydi arkadaşlar? Mutlak değerin için negatifse gördüğünün tersini yaz. Eksi x yazdım. Eksi x artı. Bakın şu mutlağı da çıkaracağım. Bunu çıkardım. Bunu da çıkartıyorum. Artı olduğu için gördüğümün aynısını yazıyorum. Eksi x artı x ve bu mutlağı çıkartıyorum. Gördüğümün tersini yazıyorum. Bakın önünde bir eksi var. Eksi x, hatta şöyle yazalım. Eksi x artı 1. Eksiyi sonradan dağıtırız. Artı 1. Böylelikle bakın eksi x, eksi x, eksi x, artı x, artı x, eksi 1, artı 1. Eksi x artı x'i götürdü. Buradaki de bunu götürdü. Eksi 1 de 1'i götürdü. Ne kaldı arkadaşlar? Sadece eksi x kaldı. Doğru cevabımız nedir? Bursa seçeneği diyoruz. Geldik 5. sorumuza arkadaşlar. 5. sorumuzda bu sefer yine iç içe kökler. Hemen bir bakalım.
Kökün içerisinde 13 artı küp kök 25 artı karekök 2 eksi küp kök eksi 8. En içten başlıyorsunuz. Eksi 8 küp kök dışarıya ne diye çıkar arkadaşlar? Eksi 2 diye çıkar. Ve tekrardan yazıyorum. 13 artı 3. dereceden 25 artı karekök 2. Bakın eksi 2. Önünde de eksi var. Eksi eksi 2'den burası ne oldu arkadaşlar? Artı 4 oldu. O halde karekök 13 artı küp kök 25 artı kök 4. Kök 4 dışarı nereye çıktı? 2 diye çıktı. Tekrar yazıyorum. 13 artı 3. dereceden 25 artı, şunu şöyle bir daha yazalım. 4 dışarıya 2 diye çıktı. 2 yazdım. Ne oldu burası? 25 artı 2 daha 27. Kök içerisinde 13 artı küp kök 27. Peki 27 dışarı nereye çıktı? Dışarıya 3 diye çıkar. Buradan da arkadaşlar karekök 13 artı 3'ten bu da karekök 16 olur. Bu da nedir arkadaşlar? 4'tür. Doğru cevabımız Bursa seçeneği. Geldik 6. sorumuza. 6. soru x ve y pozitif reel sayılardır. X eksi 3'ün karesi artı kök içerisinde 4y eksi 20 0 olduğuna göre x artı y kaçtır? Şimdi arkadaşlar x ve y pozitif sayı. Zaten şuraya dikkat ederseniz kare olduğundan dolayı bu her zaman pozitiftir. Karekök çift kuvvet olduğu için bu negatif olamaz. Çünkü reel sayılarda kökün içerisi pozitif olmalı ve dışarıya pozitif diye çıkar. Peki soruyorum size, iki pozitif sayı topladığımda 0 olur mu? Olmaz. O yüzden bunlar kalıp sorulardır. Tek bir şansınız var. İçerileri 0 olursa ancak 0 eşit olur. Buradan da x eksi 3 kesinlikle 0'dır. Yani x'imiz 3 olmak zorundadır. Aynı şekilde 4y eksi 20 kesinlikle 0 olmalı. 4y eşittir 20. Her tarafı 4'e böldüğümüz zaman y'mizin değeri de 5 olur. Benden x artı y'yi istediği için 3 artı 5, bunun da cevabı ne olur? 8 olur. Edirne seçeneği diyoruz. Geldik arkadaşlar 7. sorumuza. 6 ile 7 aynı soru olmuş. Bunu da size bırakayım o zaman. 6 ve 7. Ha, direkt x'i soruyor ama evet, burada bir şey var arkadaşlar. 7. soruyu size bırakıyorum. Buraya da x değil, ne diyelim? X artı y diyelim. Geldik 8. soruya. 4. dereceden x eksi 3 ve 3 eksi x ifadeleri birer reel sayıdır. Buna göre x kare artı 6 işlemin sonucu nedir? Şimdi derecelerim benim nedir arkadaşlar? Çifttir. Derecelerim çift olduğunda ve bunun reel sayı olması için bakın bir tanesi 2, bir tanesi 4. Burası kaç? Şurası 4 olacak. 4.
Burası da 2. 2'nin içerisinde de hangi sayımız var? 3 eksi x var. Bunların reel sayı olabilmesi için x eksi 3'ün kesinlikle sıfırdan büyük olmalı. Burada da 3 eksi x'in kesinlikle sıfırdan büyük. Ve devam edersem x'imiz ne olmak zorunda? 3'ten büyük ve eşit. Buradan devam edersem x'imiz bu sefer 3'ten küçük ve eşit. Şimdi arkadaşlar hem 3'ten büyük ve eşit hem 3'e küçük ve eşit olan tek bir sayı vardır. 3'tür. O zaman x'imiz kesinlikle 3 olmak zorunda. Peki benden ne istiyor? X kare artı 6 istiyor. O halde arkadaşlar x'e 3 dediğimize göre 3'ün karesi artı 6. 3'ün karesi 9 dışarıya 3 çıkar. Artı 6'yı topladığımız zaman 9 olur. Burada önemli olan kökün derecesi çiftse içi 0 veya 0'dan büyük olmalı, pozitif olmalı. Böylelikle ilk 8 sorumuzu bitirdik arkadaşlar. Hemen geçiyoruz diğer 8 sorumuza. 9. soruya geldik arkadaşlar. Küp kök 6 çarpı karekök 3 eşittir küp kök 2x çarpı kök 27 olduğuna göre x kaçtır? Şimdi arkadaşlar iç içe kökler verilmiş. Öncelikle benim şu 6'yı içeriye alıyorum. O halde küp kök sonra karekök, içeride 3 vardı. 6 içeriye ne diye girer? 6'nın karesi çarpı 6'nın karesi eşittir. Küp kök, karekök var. 2x'i de içeriye alıyorum. 2x karenin içerisine gireceği için 2 üzeri 2x diye girer. 2 üzeri 2x çarpı 27. Şimdi dikkat edersek derecelerimiz ne oldu? İkisi de 6. dereceden oldu. 3 çarpı 6'nın karesi eşittir. Yine 6. dereceden 2x çarpı 27 nedir arkadaşlar? 3'ün küpüdür. Şimdi dereceleri gönderdim. İkisi de aynı olduğu için. O halde 2x çarpı 3'ün küpü eşittir. 3 çarpı 6'nın karesi. 6 da 6 çarpı 6 olarak yazdım. Şimdi arkadaşlar bakın. 2x'i benim amacım x'i bulmak. 2x'i yalnız bıraktığımda 3 çarpı 6 çarpı 6 bölü 3'ün küpü de nedir? 3 tane 3. Dikkat edin bakın 3'ler gitti, 3'ler gitti. Burada 2 kaldı, 3 gitti, 2 kaldı. Böylelikle bakın 2x ne diye girmişti içeriye? Buraya x yazdık ama 2x 2x diye girmişti. Şunu tekrar düzeltelim. 2x içeriye 2 üzeri 2x girdi. O halde 2 çarpı 2 üzeri 2x çarpı 3 üzeri 3 buna eşit. Buradan da sevgili arkadaşlar 2 üzeri 2x'in kaç eşit olduğunu gördük. 2 üzeri 2x eşittir 2'nin karesi yani 4'e. Tabanlar aynısı üstler eşit diyorum. 2x eşittir 2. Her tarafı 2'ye böldüğümüz zaman x'imizin değeri nedir? 1 olur Adana seçeneği. Geldik 10. soruya. Bir rasyonel ifade ve kökün içerisinde benim ilk amacım zaten paydalar eşitlemek. Şimdi 36 ile 2'yi çarptım. 72. Karekök içerisinde 72 eksi 23 bölü 36 eksi 25 ile 3'ü çarptım 75. 75 artı 6 bölü karekök içerisinde yine 25. 72'den 23 çıktı. Ne kaldı arkadaşlar? 49 bölü 36 eksi 75 artı 6 81 bölü 25. Bakın ayarlı soru. Bunların hepsi kök dışına çıkıyor. 49 7 36 6 çıktı eksi 81 9. Bu da ne çıktı? 5. Bundan sonra artık rasyonel sayılarda payda eşitleyeceğim. Burayı 5 ile çarpıyorum. Burayı 6 ile çarpıyorum. 5 kere 7 35. 5 6 kere 9 54 bölü 30. 54'ten 35 çıkarsa 19 kalır bölü 30 ama 54 negatif olduğu için eksi 19 bölü 30. Doğru cevabımız nedir? Adana seçeneği. Geldik 11. sorumuza. 11. Ne diyor arkadaşlar? Küp kök 108 sayısının yaklaşık değerini bulunabilmesi için aşağıdakilerden hangisinin yaklaşık değerini bilinmesi yeterlidir? Yani ben küp kök 18 108'i çıkarabildiğim kadar dışarıya çıkaracağım. 108 rakamlar toplamı 9 olduğu için arkadaşlar 9'a bölünebilen bir sayıdır. 9'a böldüğümüz zaman 9 çarpı 10'un içerisinde bir defa var, 18'de 2 defa var. Ve küp kök 9 çarpı 12'de nedir? 3 çarpı 4'tür. Ve bana küp lazım dışarı çıkabilmesi için. O halde arkadaşlar 3 çarpı, bakın 9 3'ün karesi 3 de 3'ün 3. kuvveti çarpı 4. Buradan da sevgili arkadaşlar 3. dereceden 3'ün küpü dışarıya ne diye çıktı? 3 diye çıktı ama içeride kim kaldı? 4 kaldı. İşte benim bu ifadenin yaklaşık değerini bulabilmem için 3. dereceden 4'ün değerini bilmek zorundayım. Burada arkadaşlar PDF'de düzelttik bunu. B seçeneği küp kök 4 olacak. Doğru cevabımız da Bursa olarak işaretliyoruz. Geldik 12. soruya. 5. dereceden bakın kök 5 eksi karekök 24, yani derece değil karekök 5 eksi 24 çarpı karekök 5 artı 24. İç içe kökler ama burada bir kuralımız var arkadaşlar. Hemen şöyle bir not yazıyoruz. Not. İç içe köklerde, dikkat edin bu notu. İç içe köklerde. Şimdi verilen ifadede şuraya x diyelim, artı veya eksi 2 kök x, y diyelim. Şimdi arkadaşlar en içteki kök y sayısının çarpanları a ve b olsun. Yani y eşittir a çarpı b olsun. Çarptığımız bu a çarpı b'nin toplamı bana x'i veriyorsa, yani a artı b x'e, bu ifade şuna eşittir. Kök içerisinde a artı eksi kök içerisinde b. Ama ana şartlardan bir tanesi de katsayısında 2 olmak zorunda içerideki kökte. Bu bir kuraldır arkadaşlar. Hemen kuralı bir örnek vereyim. Örneğin 12 eksi 2 kök 35. Çarpımları 35, toplamları 12 olan iki tane sayı söyleyin. Bakın 7 ile 5. 7 kere 5 35. Topladığım zaman 12 veriyor. O halde bu ifadeyi açarken kök 7 ortada eksi olduğu için eksi kök 5 diye yazabiliriz. Şimdi ama ne olması lazım? Başta 2 olması lazım. Şimdi 24'ün bakın kökün içerisindeki kök 24'ün önünde 2 yok. O yüzden önce benim o 2'yi bulmam lazım. 24 nedir arkadaşlar? 4 ile 6'nın çarpımı 24'tür. 4'ü dışarı çıkaracağım. O zaman burada da 4 çarpı 6. Tekrardan yazacak olursak karekök içerisinde 5. 4'ü dışarıya 2 diye çıkardım. 2 kök 6 çarpı karekök 5 artı 2 kök 6. Çarpımları 6, toplamları 5 olan sayımız 3'e 2'dir. Burada da aynı şekilde 3'e 2'dir. O halde bu dışarıya kök 3, ortası eksi olduğu için eksi kök 2 çarpı kök 3 artı kök 2 çıkar. Bakın 2 kare farkı çıktı. 2 kare farkı da birincinin karesi eksi ikincinin karesi kök 2'nin karesi. Buradan da sevgili arkadaşlar 3 eksi 2'den 1 çıkar. Doğru cevabımız Adana. Şu notu yıldız olarak bir yere yazın arkadaşlar. Çok kullanabiliyoruz bu notları. Geldim diğer sayfaya ve 13. sorumuz arkadaşlar. 13. sorumuzda bakalım. Paydayı kökten kurtarma sorusu. Kök 6 eksi 2, kök 3 eksi kök 2, 3 eksi kök 6, kök 6 eksi 2 eşittir kök A artı kök B olduğuna göre A çarpı B kaçtır? Şimdi paydayı kökten kurtaracağım. Demek ki burayı kök 3 artı kök 2 ile, burayı da kök 6 artı 2 ile çarpacağım. Yukarısı arkadaşlar kök 6 eksi 2 çarpı kök 3 artı kök 2. Bakın bunu aynen yazdım, bölü. Payda kök 3'ün karesi 3 eksi 2. Bu da 1 olur. Artı. Hemen burayı da yazalım. 3 eksi kök 6 ile kimi çarpacağım? Kök 6 artı 2'yi çarpacağım. Aşağısı ne olur? Kök 6'nın karesi 6 eksi 2'nin karesi de 4. Eşittir kök A artı kök B. Şimdi bunu bir düzenleyelim. Kök 6 eksi 2 ile kök 3 artı 2'yi çarpıyorum. Kök 6'yı çarptım arkadaşlar, ne yaptı? Kök 18. Kök 18. Kök 6 çarpı kök 2 artı kök 12. 2 tane eksi 2 kök 3. Eksi 2 ile 2 çarptım. Eksi 2 kök 2 bölü 1 artı, hatta 1 yazalım çünkü yanında 2 gelecek. Şimdi bunları çarpıyorum. 3 kök 6, 3 kök 6 artı 6. Kök 6 ile çarpıyorum. Eksi 6, eksi 2 kök 6 bölü kaç? 2.
Eşittir kök A artı B'ye. Şimdi sevgili arkadaşlar 6 ile kök 6 gitti. 3 kök 6, 2 kök 6. Burada ne kaldı? Kök 6. Şimdi kök 18 nedir? Bunu bir yazalım. Kök 18 9 çarpı 2'den 3 kök 2. Kök 12 4 kere 2'den 2 kök 2. 3 kök 2, 2 kök 2. Ne yaptı arkadaşlar? 9, 3. Pardon burası ne? 12, 4 çarpı 3'ten 2 kök 3. Şimdi bakın 2 kök 3 ile eksi 2 kök 3 gitti. 3 kök 2 eksi 2 kök 2 kök 2 kaldı. Kök 2 artı 3 kök 6 eksi 2 kök 6 kök 6 bölü kaçtır arkadaşlar? 2. Şimdi benim bunu arkadaşlar kök A artı kök B şeklinde yazacağım. Bakın kök A şeklinde yazdım. Peki ben buradan kök 2 kök 6 bölü 2'yi arkadaşlar 2'yi kökün içerisine atarsam 2 kökün içerisinde nedir? Kök 4'tür. O zaman bu da 6 bölü 4 olarak kullanabilirim. Böylelikle bakın kök A artı kök B. Yani sayılarından bir tanesi 2A, B de nedir? 6 bölü 4 yani 3 bölü 2. Ya da tam tersi A 3 bölü 2, B 2 olur. Benden çarpım istediği için A çarpı B. Birine 2 dedim, birine de 3 bölü 2 dersem çarptığımız zaman ne gelir? 3 gelir. Doğru cevabımız Adana. Sadece işlem uzunluğu var arkadaşlar. Tek tek açıp ve kökün dışında çıkardığınız zaman zaten götürenler birbirini götürüyor. Kalan 2 tane kök kalacak. Ve geldik 14. sorumuza arkadaşlar. Bir sıralama sorusu. Sıralamada kuralımız neydi? Dereceler aynıysa kökün içi büyük olan büyük. Ama bakıyorum derecelerin farklı. O yüzden arkadaşlar burada ne var? Karekök 2 var. Yani burada bir 2 var. Burada küp kök 4 üzeri 1 var. Burada da 4. dereceden kök 6 üzeri 1 var. Şimdi arkadaşlar 4, 3, 2. O zaman ben her birini 12'de genişletebilirim. Burada 1 var. 6 ile çarpıyorum. Burayı 2 ile genişletiyorum. Burayı da 3 ile genişlettim. Sonuç olarak A sayım ne oldu bakın? 12. dereceden 2 üzeri 6 oldu. Peki B sayım ne oldu? Bu da 12. dereceden 4'ün karesi oldu. C sayım ise yine 12. dereceden 6'nın küpü oldu. Arkadaşlar A sayım 12. dereceden 2 üzeri 6 64'tür. B sayım 12. dereceden 4'ün karesi 16'dır. C sayım 12. dereceden 6'nın küpü, hesaplamanıza gerek yok. 6'nın karesi nedir? 36 çarpı bir tane daha 6 var. Sonuç olarak burada en büyük sayımız bizim ne geliyor? 36 çarpı 6. Bizden küçükten büyüğe vermiş. O yüzden en küçüğümüz nedir? B'dir. Ondan sonra 64 gelir C, A. Ondan sonra da 218, 36, 216. C sayımız gelir. C, A, B doğru cevabımız Adana seçeneği. Geldik 15. sorumuza. Bu da bir sıralama sorusu. Dikkat ederseniz derecelerim aynı ama dışarıda sayılar var. O yüzden hepsini tek kök içinde toplayacağım. Bu kök 10'dur arkadaşlar. Bunu toplamama gerek yok. Ama 2'yi kökün içerisine atarsam 4 diye girer. Böylelikle ne olur? Karekök 4 çarpı 3'ten 12 olur.
3'ü içeriye atarsam 9 diye girer. Bu da kök 18 olur. Ve kök nedir? 23'tür. Benden küçükten büyüğe en küçüğümüz 10, 12, 18, 23'ten en küçüğümüz A'dır. Sonra B geliyor. Sonra C, sonra D. A, B, C, D şeklinde sıralanıyor Adana seçeneği. Geldik 16. sorumuza. Ve son sorumuz güzel bir soru arkadaşlar. Kök 2 artı kök 4, kök 6 artı nokta nokta kök 80'e kadar A kök 2 olduğuna göre kök 2, kök 3, kök 4 nokta nokta kök 40 ifadesinin A türünden değeri nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar aradaki sayıların farkına bakarsanız biri 2, 3, 4, 5 şeklinde giderken biri 2, 4, 6 çifter çifter gidiyor. Şimdi bu ifadede ben eğer her birini kök 2 parantezine alırsam kök 2 aldım 1 kaldı. Kök 4'ten kök 2 alırsam kök 2. Sonra kök 6'da kök 3, kök 8'de kök 4, nokta nokta kök 80'de aldığım zaman ne gelir arkadaşlar? Kök 40. Bu kime eşitmiş? A kök 2'ye eşit. Şimdi sevgili arkadaşlar bakar mısınız buradaki aradığım ifadeye? Kök 2, kök 3, kök 4, kök 40'a kadar. Bu aradığım ifadeye ben B desem, yani şunun eşitliğine B desem aslında burası B'dir. Bakın o halde kök 2 çarpı 1 artı B kime eşitmiş? A kök 2'ye eşit. Kök 2'ye böldüğüm zaman her tarafı bakın bunlar gitti. 1 artı B ifadesi neye eşit? A'ya eşit. Benim amacım burada B'yi bulmak A cinsinden. B'yi yalnız bıraktığım zaman A eksi 1 oluyor. O zaman doğru cevabımız ne olur? Ceyhan seçeneği olur. Burada tek önemli olan nokta şu ifadeyle bu ifade arasındaki benzerliği görmeniz lazım. Ben yukarıdaki ifadeyi kök 2 parantezine aldığım anda ne geliyor? 1 artı kök 2 artı kök 3 artı nokta nokta kök 40'a kadar. Yani şu ifade aşağıdaki ifadenin benzeridir, aynısıdır. Bu tarz sorularda bunlara dikkat ediyorsunuz. O yüzden birine A kök 2 dedi, diğerine siz B diyerek B'yi bulmaya çalışıyorsunuz. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle köklü sayılar konusunu bitirdik ve kitapta TYT'nin birinci bölümü olan temel kavramlar kısmı dediğimiz üslü, köklü, bölme, bölünebilme, rasyonel sayılar, mutlak eşitsizlik tamamını bitirdik. Bir sonraki videomuz artık problemlere geçiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuz oran orantıyla başlayacağız ve TYT'de hemen hemen her yıl çok yüksek sayıda soru gelen kısımlara geçeceğiz. Yine en temelden vereceğiz ve yine tabii ki güzel sorularla karşınızda olacağız. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.